Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş Ege, yani kısa, kısaca UlaşILEGE. Ee, bugün F C'de yüz on gen oldum. Onun sevinciyleyim şu anda. O kadroyu kuracağım. Bir dakika, şu böyle görünmesin. O kadroyu göstereceğim. Yeni değişiklikler oldu biraz. Bir adam geldi. Çok güzel. Yani iyi. Sağlam kart. Bakalım. Deneme yaptım. Daha önce bir yere girince mi böyle oldu? Geçen yaptığımda çünkü bayağı dondu. F C yirmi dört çıkmış şurada. Bakalım hala öyle mi? İnşallah bu sefer öyle olmaz. dört üç atak değil, dört beş bir benimki. dört beş bir. Hemen hızlıca bir kurayım. İnternette gelmiş. Kalecim aynı. Pickford. üç basılmış. <clears throat> Stoperde de yine Jaap Stam. Şuradan bulayım. İnşallah bu sefer de olmaz. Yani donma. Biraz donma yaşanıyor olabilir şu an. Yok, yaşanmıyor. İnternet tamamen mi gitti? Ne oldu arkadaş? Jaap Stam. O da hiç basılmış. Evet. Yanın yanındaki de aynı. Ligi. Seri A. üç basılmış. Hmm, burada da kim var? Bu adam var. Bunu da takastan çıkardım. Yanlışlıkla çıkardım bunu bir nevi. Hmm, sol bekte hemen alayım sol bek. Acaba az şarjdan dolayı mı oldu? Az önce.
Şu Utoti, Grimaldo. Hmm. Pires. Şöyle üç basılmış. Sağ orta sağımda. Nasıl bulsam ya? Hı, tamam. Şimdi geldi. Dış haritaları. Nerede dış haritaları? Dış haritaları. Hı. Dış haritaları. Hmm. Neden böyle oldu? Bir dakika. Rating şöyle yüz dörde çekelim. Maksimum da yüz dört olsun. Evet, bakalım. Dörtlük Okocha. Haritaları değil mi? Ha, bu kupa titanları herhalde. Yo, dış haritaları gibi ama kupa titanları karışımı mı? Garip bir şey ya. Zidane var. Vazgeçilmezimiz. Zidane. Zinedine Zidane. Üç basılmış. Hala yüz altıdayız be. Hı, yüz beşe indik sonunda. Hamşik öbürü de. Yok be. Nihayet. Nihayet bu adamı buldum. Nihayet. Evet. Gelelim.
Biraz gidelim. Hmm, gelebildik mi? Hayır, hala gelememişiz. Hı. Marek Hamšík üç basılmış. İleri hatta da bakın kim var. Hala bulamadım. Hı. Drogba var ileri hatta. Nasıl yüz dokuz ya? Ha, şuna üç basınca yüz on oluyor. Evet, gördüğünüz gibi minimum yüz on beşlik bir adam lazım. Öyle. Bu biraz hızlı geçti. Öbürküne göre hızlı hızlı kurduk. Yine bir bakalım. Şurada Maguire olacak aslında. yüz beşlik takastan aldım da. Gen düşürüyor o zaman. Onu şey yapacağım. Ee, onun dışında beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Çok mutlu olurum abone olursanız. Hmm. Beğendiyseniz ama like de atabilirsiniz beğendiyseniz. Yorum açık olur belki. Belki açık olmaz. Beğenmediyseniz de dislike atın. Yani beğenmediyseniz yapın. Dislike atın. De diyecek bir şey bulamıyorum. Bir sonraki videoda şey yapmayı düşünüyorum. Maç yorumlamayı düşünüyorum. Yani futbol hayranıyımdır. Çok büyük bir. Ee, size görüşürüz diyorum. Ve diyorum ki son kez. Like, like, like. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.